Pep Guardiola'nın kafayı bozduğu yere geldim. Türkiye'de üç büyüklerin ardından şimdi de İngiltere Premier Lig takımlarını ziyaret ettiğim vlog serimde bugün Manchester City Etihad Stadyumu'na geldim. Stadyum duvarında kocaman bir İstanbul yazısıyla karşılandıktan sonra içeri girerken tabii ki fair play timsali bir insan olarak logoya basmıyorum. Stadyum koridorlarında yürürken bir alanda Şampiyonlar Ligi İstanbul topunun sergilendiğini görüyorum. Top o kadar güzel ki hemen çaprazında duran Premier Lig kupasını fark etmemişim bile. Kısa bir yürüyüşün ardından City soyunma odasına ulaşıyoruz. Tam Haaland'ın koltuğuna oturacakken benden hızlı davranan birini görüyorum.
Kalk! Kalk dedim mi kalkacaksın?
Soyunma odasından sonra oyuncu çıkış koridorlarını kullanarak saha içine ulaşıyoruz. Eskiden iyi top oynardım diyerek hayallere dalmışken City'de ilk on bir başlayamazdım diye düşünerek yedek kulübesine oturuyorum. Basın alanlarına da hızlıca baktıktan sonra bu tatlı abilerimiz Manchester'ın mavi olduğu ile ilgili hikayeler anlatmaya başlıyor. Burada küçük çocuklara kullandıkları mavi ketçabı tanıtıyorlar.
And it was absolutely horrible.
O kadar derin bir rüya görmüşüm ki Manchester'ın kırmızı olduğunu unutmuşum. Bir sonraki videoda Düşler Tiyatrosu Old Trafford'da Premier Lig maçı izlemeye gidiyoruz. Beğenip takip etmeyi unutmayın.